Ülkemizde kesin rakamlar saptanmasa da 1 milyona yakın arkadaşımız emeklilikleri geldikleri halde emekli olamıyorlar.
Merhaba arkadaşlar, SGK TV'den hepinize hoş geldiniz. Öncelikle milletvekilimizin açıklamasını birazdan izleyeceğiz ama bütün EYT arkadaşlarımın sonuna kadar izlemesini rica ediyorum. Açıklamalar önemli, dikkat çekici. Sonuna kadar izleyin ve mutlaka yorumunuzu bekliyoruz. Videonun altına vekilin açıklamalarıyla ilgili, EYT açıklamasıyla ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Buraya kadar gelmişken de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edelim.
Bununla ilgili yaklaşık 2 yıldır çok ciddi biçimde bir mücadele içindeler. Emeklilikte yaşa takılanlar tanımlamasıyla sosyal medyada da sorunlarını gündeme taşıyorlar ve son olarak Cumhurbaşkanlığı danışmanı da kendilerini kabul edip bu konuda
Bakın arkadaşlar, sonuna kadar izleyin, devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı danışmanının şeyine gelecek EYT'lerle ilgili de sosyal medyada olduğumuzu, bakın hemen vekiller biz sosyal medyada olduğumuzu biliyorlar. Sosyal medya bizim tek silahımız. O yüzden gündemden düşmemek adına bütün YouTube'da, Facebook'ta, Twitter'da EYT paylaşımlarına mutlaka etkileşim yapın, yorum yapın, beğenin, paylaşın. Bakın bunlar vekiller bile, siyasiler bile bizim elimizdeki sosyal medyayı kullanıyorlar. Çünkü bizim başka mecramız yok. Gündemden düşersek kaybederiz. Lütfen bu videoda yorum yapmayı unutmayın. Şimdi devam edeceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Görüşlerinizi merak ediyorum. Açıklamasıyla ilgili vekilin ne düşünüyorsunuz? Yorum yapın. Kanalımıza da şuradan abone ol butonuna abone olarak son dakika EYT haberlerinden anında bildirim alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka yapın. Sonuna kadar izleyin. EYT vazgeçmemeli, gündemden düşmemeli arkadaşlar. O yüzden etkileşimde kalıyoruz. İzleyelim vekil ne diyor.
bir çalışma içinde olacaklarını beyan ettiler. Aradan geçen sürede bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tüm partilerin ortaklaşarak emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözeceği bir kanun teklifi gelmedi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda bir çalıştay düzenledik ve bu çalıştayın dışında da kanun tekliflerimizi meclise getirdik. Ne yazık ki Adalet Kalkınma Partisi getirmiş olduğumuz kanun tekliflerini mecliste reddetti. Ancak bu sorun toplumsal olarak ülkenin gündemindeki en önemli sorunlardan biri olarak yerini koruyor. Mutlak surette
Bakın araya gireceğim arkadaşlar. Birazdan tamamını da izleyebilirsiniz. Aralıksız izlettireceğim size ama çok önemli bir detay vereceğim. Sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın.
Bakın sorunun, ülkedeki en büyük sorunun biri olduğunu hala söylüyor EYT'nin ve bir de şunu diyor, hani CHP yapmaz, İYİ Parti yapmaz diyen bazı içimizdeki EYT'liler var ya, adam bunun açıklamasını yapıyor. Ben daha ne yapayım? Götürdüm, kabul etse çıkacak bu yasa, sundum diyor. AK Parti kabul etmiyor diyor. Daha ne yapabilir? Sunmuş. Yani kabul edilse geçecek. O yüzden etkileşimde kalmayı unutmayın. Gündemden düşürmeyelim. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu vekilin açıklamayla ilgili görüşlerinizi yorum yapın videoya. Sonuna kadar da ara kısıta yayınlayacağım. Dinleyeceksiniz ama araya girmek zorundayım. Çünkü bazen yorumlarda görüyorum. Çok araya giriyorsun vesaire arkadaşlar. YouTube direkt yorumsuz videoyu engelliyor arkadaşlar. Onun açıklamasını yapayım. Dolayısıyla mecburen arada bir yorum yapmak durumunda kalıyoruz. Çünkü engelliyor. Videoyu siliyor. Yani o yüzden EYT'nin sesinin duyulabilmesi için araya bu yorumları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Anlayışınıza ve affınıza sığınıyorum. Videoyu hep beraber izleyelim.
Emeklilikte yaşa takılanlar için bir düzenleme gerekiyor. Tüm siyasi partilerin birlikte bu yasayı çıkarması, sorunu kökten çözmesi şart. Değerli arkadaşlar, 20 yıl kadınlarda, 25 yıl erkeklerde prim ve gününü dolduran emekli olabiliyordu. Yaş tanımlaması geldikten sonra arkadaşlarımızın emeklilikleri ellerinden alındı ve yaş doluncaya kadar işini yitirseler dahi emekli olamıyorlar. Oysa bunlar 20 yıl, 25 yıl primlerini ödemiş ve primlerinin karşılığı olan hak edişlerini maaş olarak almayı bekleyen kesim. Yani bu arkadaşlar kimseden bize ayrıca bir destek sağlayın isteği yok. Verdiklerini geri ödenmesi talep ediyorlar. Bugün sabah yine emeklilikte yaşa takılan bir aile aradı. Figen Sirer 48 yaşında, 1993 girişi, 25 yıl çalışmış, 2 senedir işsiz. Eşi Emre Sirer de 49 yaşında, 1993 girişi, 26 sene hizmeti var, 9 aydır işsiz. Başvurdukları yerler yaştan dolayı işe almamışlar. Aile maddi manevi olarak büyük sıkıntı içinde. Boşanma aşamasına geldik sayın vekilim. Bizim sorunumuz neden duyulmuyor, neden çözüm üretilmiyor diye aradılar.
Arkadaşlar bu gerçekten çok acı. Bakın burada hepimizi temsil eden bir EYT örneğini veriyor. Demin söylediğim gibi araya girmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Çünkü YouTube başka gönderileri yorumsuz direkt yayınladığınız zaman engelliyor. Bu da EYT'nin sesinin kısılması anlamına gelir. O yüzden yorum yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O sebeple mutlaka Videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin. Bu bizim örneğimizi veriyor. Çok önemli bir EYT ailesinin neler çektiğiyle ilgili. Devam edelim.
Figen Sirer 2023 yılında emekli olacak. Emre Sirer 2024 yılında emekli olacak. Bu süre zarfında emekli olamadıkları için hiçbir yerden de gelirleri olmadığından açlığa mahkum nasıl yaşayacaklarını soruyorlar. Onun için ortada gerçekten vahim durum var. Emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını bu konuda oluşturulan dernek tüm partilere ve Cumhurbaşkanlığına kadar iletti. Bu bağlamda bu sürecin daha uzamaması gerekiyor. Emeklilikte yaşa takılanların haklarının verileceği bir düzenleme ihtiyaç. Ülkemizde kayıt dışı dediğimiz, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nda olması gerekenlerin ne yazık ki kayıt altına alınmaması Sosyal Güvenlik Kurumu'nda sıkıntılara yol açıyor. Bunların kayıt altına alınması, israfın önlenmesi ve gereksiz harcamalardan kaçınılması gerçekleştirilmeyip kendi ödedikleri primin karşılığını isteyen emeklilikte yaşa takılanlara yaş sınırı getirip onların emekliliğinin önünün kesilmesi hakkaniyet ve adalette bağdaşmıyor. Bu arkadaşlarımız için söylenen bir şey var. Genç yaşta emekli olmuyor istiyorlar diyorlar. 25 yıl çalışan bir insanın kendi ödediği priminin karşılığında hak edişini alması genç yaşta emeklilik mi sayılıyor? 25 yıl dile kolay. O süre içinde iş
Burası çok, bakın burası çok önemli. Hani bize erken yaş, genç yaşta emekli olmak istiyorlar diye yaftalıyorlar. Buna çok güzel bir cevap veriyor. Ya 25 seneyi doldurmuş. Gerekli şartlar, senin kanununda koyduğun prim gününü doldurmuş bu adam. Verdiğini geri istiyor. Burada senden bir lütuf, bir sadaka istemiyor. Burası çok önemli. Bunu anlamak önemli. Ama iktidar kanadı bunu maalesef anlamamazlığa geliyor. Anlıyorlar ama anlamamazlığa geliyorlar. Engel çıkarıyorlar. O yüzden tekrar söylüyorum, mutlaka ve mutlaka etkileşimi bozmayalım. Gündemde kalmaya devam edelim. Buraya kadar gelmişken videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da sağ alttan abone olursanız gerçekten çok minnete geçecektir. Destek olabilirsiniz. Bakalım videonun devamında belki neler söylüyor.
5 ay 29 gün sonra işten çıkarılan işçi kardeşlerimizin de bir talepleri var. Onu da size paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi kamu kuruluşlarında 5 ay 29 gün çalışanların 4 ay amirinin oluruyla daha işi uzatılıp 9 ay 29 gün çalıştırılıyorlar. Şu anda bunun uygulanmadığı tek yer belediye ve il özel idaredeki geçici işçiler.
Evet arkadaşlar, SGK TV olarak sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Mutlaka görüşlerinizi merak ediyorum. Videoya yorum yapmayı unutmayın. Vekilin söyledikleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorum yapmayı unutmayın. Nokta dahi olsa yapın. SGK TV olarak lütfen sağ altta bulunan abone ol butonuna bir tıkla abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.